Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Hayrettin Karadiş, kulevinç operatörü. Şu anda bulunduğum makina TGM 8 tonluk, güzel, kabini hoş. Lakin levyeleri falan biraz böyle tutarken falan biraz koltuk tam rahat değil ama güzel yine de. Ses ve ortam bakımından sosyallik içeriyor yani, güzel genişlik bakımından. Mutfak gibi maşallah. Dolapları, molapları, her şey var. Şöyle kısaca bir sağlığımızı da göstereyim size. Şöyle bir kısaca böyle yani. Kendinize iyi bakın, saygılar, sevgiler.